Evet, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle tekrarlı permütasyonda yol problemlerini anlatacağım. Hani şuradan şuraya en kısa yoldan kaç değişik şekilde gidilebilir? Bakın ben size şöyle sorularımı göstereyim. Farklı farklı sorularımız var. Şöyle değişik değişik sorularımız var. Bugün ben sizlerle onları çözeceğim. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şimdi öncelikle tamam dedik ya hani bunu tekrarlı permütasyon konusu, ama peki tekrarlı permütasyon bunun neresinde? Şimdi diyelim ki ben A'dan B'ye gideceğim. A'dan B'ye giden herhangi bir yol düşünüyorum mesela. Şöyle ilk aklıma gelen yolu göstereyim size. Şuradan gitsem. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5 tane sağa. 3 tane de aşağı gitmem lazım değil mi? Sen bu yolu beğenmedin. Sen de nereden gittin? Diyelim ki şöyle bir yol izledin. Ben zikzakları severim dedin. Şuradan da böyle gittin. Bakalım sen ne yapacaksın? Sen de 1, 2, 3, 4, 5 tane sağa, 1, 2, 3 tane aşağı gitmiş olacaksın. Aslında çok da değişen bir şey olmayacak. Peki o zaman ben böyle bir soruyu nasıl çözerdim? Tekrarlı permütasyon gibi 5, 8 tane yol var. 8 faktöriyel bölü 5 tane sağ, 3 tane de aşağı. Cevap budur. Peki şart varsa ne yaparım? Mesela diyorsa işte C'ye uğramak şartıyla diyor. O zaman sen önce bir C'ye git bakalım. C'ye bir yol seç kendine. Ben şu yolu seçtim diyelim ki. 2 aşağı, 2 sağ. Bu C'ye gidiş yolum olsun. C'den B'ye de 3 aşağı, 2 sağ. Bu da B'ye gidiş yolum. Peki şimdi o zaman burada da ne yapacağım? Tekrarlı permütasyonumu uygulayayım hemen. Toplam 4 yol var. 4 faktöriyel bölü 2 aşağı 2 sağ. Peki ben hedefime ulaştım mı? Hayır, hedefime ulaşmadıysam çarpıyla devam ediyorum. Bak alternatif sunmuyorum çünkü. Peki burada nedir? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyorum. Şuradaki işlemi yaptığımda bunun cevabını bulmuş olacağım. Peki bu bu şekilde. Hemen devam edelim. Ben size bunlarla alakalı daha farklı böyle çok özel şartlar konulduysa ne tarz çözeceğimizi de size göstereceğim. Peki Şuna bakalım hemen. A'dan C'ye. B'ye uğramak şartıyla en kısa kaç farklı yoldan gidilebilir? Yine nedir? Eğer bak yol iptali falan yoksa bu yöntem işine yarar. Nedir? 1, 2, 3 tane sağ. Önce B'ye gideyim. 3 tane sağ yaptım. 2 tane aşağı. 3 tane de aşağı yaptım. 1, 2, 3. Tamam, B'ye gelmiş oldum. Çarpı. Bak buraya kadar B'ye gelmiş oldum. Tamam, şimdi B'den C'ye gideyim. 2 sağ 2 aşağı yeterli mi? Evet, 2 sağ 2 aşağı. Şimdi buradaki işlemleri yapıyorum. Burada da C'ye gitmiş oldum. 6 faktöriyel bölü 3 tane S var. 3 faktöriyel, 3 tane daha var. 3 faktöriyel. Burada ne var? 4 faktöriyel bölü 2 tane sağ, 2 faktöriyel, 2 tane de aşağı, 2 faktöriyel. Buradaki işlemleri, faktöriyelleri açıp yapacağız. Gelelim karıncaya. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Hadi burada ben size farklı bir yol öğretebilirim. Şimdi karınca çizgiler üzerinden hareket edecek ve A'dan B'ye en kısa yoldan gidecek. Bunu da yine şu tarz çözebiliriz ama artık şartlar farklılaşacak. Arada yol iptalleri falan olacak. O yüzden size başka bir metotta öğretmek istiyorum. Bak şimdi toplama metoduyla bu sefer. Bu karınca buradan buraya kaç farklı yolla gidebilir? 1. Buradan buraya yine 1. Peki şu köşeye bak, bir yolla buradan geldi, bir yol buradan geldi. Kaç? 2. Şimdi bak burada şaşırmaman için karınca A'da, gideceği yol B'de. Yani ne tarafında kalıyor B? Sağ üst köşede değil mi? Sağ üst köşede. Yani senin yapabileceğin hareketler sağ ve üste gitmek. Sola dönüş ya da geriye gidiş yok. O zaman tamam, devam ediyorum. Bu sağa gittiğinde aynen sağa gider. Tamam, bir yolla. Bu yukarı gider. Ne olur? Sadece yukarı gittiği için iki yolla. Devam ediyorum. İki yol buradan geldi. Bir yol buradan geldi. Topla kaç yol? 3 yol. Sağa gittim, yukarı gittim. 5 yol. Bak sağ ve üst serbest. Bunun haricinde tüm hareketler 5'e olduğu gibi yukarı attım. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Bir sağ aldım. Şurası neydi? 3'tü. 1'di. Sağ ve üste gittim. 4 yol. Buradan buraya yine bir yoldur. Sağ ve üste gittim. 5 yol. Sağa getirdim, üste getirdim. 5, 4 daha 9. Sağa getirdim, üste getirdim. 14. Sağ, üst, 14. Burada sadece üste gideceği için buraya olduğu gibi aldım. Sağ, üst, 14, 14 daha 28.
14, 28 daha ne oluyor? 42 yolla gelebiliyormuş A'dan B'ye. Bu da bir şey, bu şekilde. Yani sen rotanı belirle bir karınca olarak. A'dan B'ye ben nasıl gidebilirim? Sağ ve üste doğru, sağ üst köşede olduğuna göre. O zaman buradaki sayıları hep sağ ve üste çekiyorum. Sağ üste çektim. Tamam, bu da bu şekilde. Şimdi bunlarla alakalı senle daha fazla sorular çözeceğiz. Peki gelsin hemen başka bir sorumuz. Evet, fareyi bu sefer peynire ulaştıracağız. Ama arada nelerimiz var? Kapanlar var. Fare hemen hop diye yiyemeyecek bunu. Peki o zaman ne yapalım? Hadi yine toplama yoluyla, bak arada böyle sıkıntılı durumlar varsa toplama yolu en güzeli. Şimdi yine peynir nerede? Sağ üst köşede. Yani sağ ve üste çekeceğim. Öncelikle buraya ve buraya birer yol var. Bak şu köşeleri hep bir olarak alabilirsiniz. Düz yol üzerinde. Buralar korunur. Şimdi alıyorum sağ ve üste. Sağa geldi, üste geldi 2. Sağa geldi, üste geldi 3. Bak buraya gelen yol mantığını da kap. Buraya bir yol geliyor. 3 yol da buradan 4. Şimdi sağ ve üste geleceğim. Bir yol buradan geldi. 4 yol buradan geldi. 5. Bir yol, 5 yol, 6 yol. Devam. Şimdi burada bir yol vardı. Normalde ne olacaktı? Şuradan 2 yol gelecekti ama gelemedi değil mi? 2 yol buradan gelecekti. Gelemedi. O zaman sadece buradaki bir yol buraya gelir. Çünkü buradan iki yoldan gelmiş olsa kapana kapılacak fare. Olmadı. Devam ediyorum. Burayı o yüzden buradan getirdim. 3 yol buradan geldi. 1 yol buradan geldi. 4, 4, 4, 8, 5, 8, 13, 6, 13, 19. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Sağ üste geldi 2. Sağ üste geldi 6. Bak şimdi harekete dikkat et şu kapanların olduğu yerde. Buradan sağdan 8 yol gelebilir. Bak buraya olduğu gibi 8 yolu getirebilirim. Ama buradaki 6 yolu buraya getirebilir miyim? Fareyi düşünüyorum. Getiremem. O zaman bu 8 buraya gelir. Tamam. Sağ geldi, üste geldi. Burada sıkıntı yok. 21 sağ ve üste geldi. 20, 40 mı oldu? Tamam. Devam ediyorum. Sağ, üst 3. Sağ, üst 9. Buradan 8 yol, buradan 9 yol geldi. 17. 21 yol buradan geldi. 17 yol buradan geldi.
31, 38, 40 yol, 38 yol daha 78 yol etti. Benzer şekilde 1, 3 daha 4, 9, 4, 13, 13, 17, 30, 30, 38, 68, 68 ve 78'e de topladığımda 130, 16 daha kaç ediyor? 146 ediyor. Demek ki fare kapanlara kapılmadan kaç şekilde gelebilirmiş buraya? 146 şekilde geliyor. Vuhu diyoruz. Fareyi peynire ulaştırdık nihayet. Eğer işlemlerimde falan hata varsa siz onlara dikkat edin. Zaten hani şuradaki mantığı kapın, en önemli kısmı o. Peki devam mı? Devam. Evet, sizden gelen sorulardan birazcık da devam edelim. A noktasında bulunan bir karınca prizma şeklindeki tel kafes üzerinden şekilde gösterilen yolları kullanarak en kısa yoldan B noktasına kaç farklı şekilde gidebilir demiş. Bu arada kapandır, çukurdur, şudur budur var mı? Yok. O zaman ben ne yapacağım? Yine normal birazcık da klasik <laughs> yöntemle gideyim. Bak şimdi benim B'ye ulaşmam için kaç hareket yapmam lazım? 1, 2, 3, 4 tane sağa gitmem lazım. Kendime bir yol belirledim, rota. Sonra 1, 2, 3 tane de şöyle buraya nasıl ifade edeyim? Şu yollara da T diyeyim. <laughs> Sağ sol ne diyeceğimi bilemedim. Neyse T diyeyim o yola da. Ne olacak? 3 tane de yukarı gitmem lazım değil mi? Mesela bu rotayla A'dan B'ye varabilir miyim? Vararım. Sen de başka yol seçersin ama yine ne yapar? Şu yola çıkar. Kaç tane oldu? 4, 7, 10. O zaman ne olacak? 10 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı T'ler 3 kere tekrar etmiş, Y'ler de 3 kere tekrar etmiş. O zaman işlemini yaparsan 19, 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı şunlar 6'dır. Şunlar gitti. 6'lar gitti. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Şurası 4. Çarparsanız hemen hesaplıyorum diyormuşum. Ne oldu? 4200 olarak bulunmuş oldu. Bu da bu şekilde. Evet. Şimdi bir başka soruyla devam edelim. Evet, yine sizden gelen sorulardan biri. Parkta seksek oyunu oynayan Ece, karesel bölümlere ayrılmış bir oyun alanında sadece siyah taşlar üzerinde hareket ederek A taşından B taşına varacaktır. Her seferinde ileriye doğru ve kendisine en yakın taşa zıplayarak B taşına kaç farklı yoldan ulaşabilir demiş. Şimdi A'dan B'ye ulaşmaya çalışacağım. Şimdi buradan buralara hep kaçar yol vardır? Birer yol vardır.
Sonra buradan bak, bir tane buradan atlayabilir, bir tane buradan atlayabilir. 2 yol var. 2, 1, burada 3, 3, 1, 4. Tamam. Buradan iki farklı şekilde, buradan bir tane gelir 3. Yine 3 buradan, 1 buradan, 4 tane gelmiş oldu. Peki şuraya bakıyorum. 3, 3, 6 tane geldi. 4, 6, 10 farklı yoldan. Sonra devam. 6, 4, 10 farklı yoldan. Buradan 10 tane alternatif, buradan 10 tane alternatif geldi. O zaman kızı, ismi neydi? Ece. Ece'yi B'ye ulaştırmış olduk. O zaman kaç farklı şekilde ulaşabilirmiş? 20 farklı şekilde ulaşabilirmiş Ece. Evet, tekrarlı permütasyon yol sorularının da böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki videomda ne anlatacağım biliyor musunuz? Size kelime sorularını anlatacağım. Mesela şu tarz sorular var işte. Diyelim ki şöyle yapıyor. İşte İzmir yazıyor. İzmir, İzmir böyle yazıyor. İşte kaç farklı şekilde okunabilir vesaire. Bu tarz sorulardan bahsedeceğim. O yüzden gönderi bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.